Merhaba arkadaşlar. Şu anda Karadağ'a doğru ilerliyorum. Tam karşımızda duruyor. Aslanın tasmalarını taktım. Azap'ın kendi tasmaları vardı. Geçtiğimiz yıllarda onları da taktım. Bu arada aslan biraz yoruldu. Yine yanımda yürümeye devam ediyor. Yavaş yavaş oraya doğru ilerliyorum arkadaşlar. Oralarda ayılar çok. Hatta birçok yuvaları olduğu söyleniliyor. Oradaki ayılar buradaki yoncalara gelirler. Yerler, tekrar geri dönerler. Özellikle sabahları onları görmek mümkün olabiliyor. Şimdi oraya doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Oranın size manzaralarını göstereceğim ve denk gelebilirsek ayıların da izlerini sizlere göstereceğim. Azap yine iş başında arkadaşlar. Farenin kokusunu aldı. Aslan yoruldu. Ben de yoruldum. Hızlı hızlı geldik. Bu arada yavru Zeyna diyorum, pardon. Büyük Zeyna. Onu neden köye getiremedim? Size bunu açıklayayım. Şimdi Azap ve Aslan'ı bir pick-up tuttum. Eşyalarımı, kulübelerini onları yükledim. Ama Zeyna'yı arkadaşlar araca bindiremedik. Ben kendi aracımla getirmek istedim. Ya tasmasından tuttuğunuz zaman acayip derecede ağlamaya başlıyor. Birazcık böyle zorlamak istedim. Baktım bağırmaya başladı. Sonra benden kaçtı arkadaşlar. Biliyorsunuz Zeyna biraz ürkek. Yani iyi kötü onu toparlamıştım orada ama yine de o ürkekliği fazla gitmedi. 2 gün sonra tekrar gittim ben Zeyna'yı almaya. Yine aynı şekilde gelmedi. Kaçtı benden. Zeyna'yı getiremedim arkadaşlar. Bunun açıklamasını yapayım. Yani çok üzülüyor, çok bağırıyor, ağlıyor. Ben de artık dayanamadım o kadar şey yapmasına. Onu orada bıraktım. Bir daha gideceğim. Yani artık onu nasıl getiririm bilmiyorum. Bir şekilde onu buraya getirmeye çalışacağım. Azap hedefe kilitlendi. Ama bizim hedefimiz burası. Buraya gideceğiz arkadaşlar. Bu dağda birçok ayı yuvası var. Şu anda tam olarak yaklaşmadık. Şu içeriye doğru biraz girmeye çalışacağım. Tabi ayı ile şaka olmaz arkadaşlar. Ben buraya onların en azından izlerini belki görebilirim diye geliyorum. Hem de bu dağı size yakından göstermek istiyorum.
Aslan çok yoruldu. Ben de çok yoruldum arkadaşlar. Biraz dinlenmek istedim. Azap hala keşifte. Aslan bayağı bir yoruldu. En azından su var. Dereye giriyor, serinliyor. Birazcık dinlenelim, hem de aslan da dinlensin. Bakalım Azap orada bir şeyler yapıyor ama ne yaptığını anlamadım. Etrafına bakıp bakıp duruyor. Yani Karadağ'a doğru bakıyor. Büyük bir ihtimal koku alıyor. Hadi bakalım aslan, Azap. Buradan sonra dikkatli oluyorsunuz, tamam mı? Azap sen de uzaklaşma fazla. Arkadaşlar şaka maka buralarda beni izleyenler az çok tanırlar. Ayı olma ihtimali var. Yani abartı olsun diye söylemiyorum. Yani bir yandan gidiyorum ama tabii yine de dikkatli olarak, dikkat ederek devam ediyorum. Şu sınırdan sonra birazcık sorun olabilir. Artık yavaş yavaş oraya doğru yaklaşmaya başladık. Ayı kolay kolay kovalamaz. Yani sizi tehdit olarak görmediği sürece bir problem yaşamazsınız ama yine de dediğim gibi ayı bu. Yanında yavrusu olur, aç olur, kızgınlık hali olur. Bizi önüne katıp kovalayabilir. Azap ne yapar bilmiyorum. Aslan ne yapar onu da bilmiyorum. Ama yanındaki köpeğin olması birazcık güven veriyor arkadaşlar. İşte yer burası arkadaşlar. Bayağı bir yoruldum. Bence burada olmalarının sebebi, özellikle burada barınmalarının sebebi, dikkat ederseniz Buralarda otlak yok. Simsiyah bir dağ. Üzerinde ot bitmiyor. Bu yüzden buraya davar da gelmiyor. Büyükbaş da gelmiyor. O yüzden kendilerini burada daha güvende hissediyorlar. Çünkü buraya hayvanlar geliyor olsaydı eğer, tabii ki köpekler de yanında olacaktı arkadaşlar. O yüzden burada barınamayacaklardı. Benim tahminim bu yönde. Sizin de tabii görüşlerinizi almak isterim. Geceleri burada dolanıyorlar arkadaşlar. Buradan iniyorlar böyle. Şu şekilde inip aşağıdaki yoncalarda karınlarını doyurduktan sonra tekrar bu dağa çıkıyorlar. Şu anda onların bölgesindeyiz desek yeri olur. Şu ileriye doğru gideceğim. İç kısımları biraz göstermeye çalışacağım. Aslan bu arada yine dibimden ayrılmıyor. Azap önde gidiyor. Aslında şu anda biraz fazla ilerledik ama Azap gel oğlum.
Bugün birçok yol geldim arkadaşlar. Köyün bakın ta nerede? Sizlere buraya göstereceğim demiştim. Aslanı size göstermek istiyorum ama aslan ayaklarım dibimden fazla ayrılmıyor. O yüzden fazla gösteremedim bu videoda. Azap hep önde gitti. Bu tarz videoları beğenerek bana ilginizi gösterebilirsiniz arkadaşlar. Bugün bayağı bir yoruldum ama değdi en azından. Ayıları göremedik ama güzel yerler ve güzel manzaralar gördük. Hem de aslan ve Azap'la güzel bir yürüyüş oldu. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Bu daha ilerleyen zamanlarda belki gene gelebilirim. Ayıları göreceğiz. Buna emin olabilirsiniz. En tehlikesiz şekilde sizlere aktarmaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.